Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün yanımda en sevdiğim arkadaşlarımdan olan, kardeşim olarak sevdiğim insan Zeynep var.
Merhaba arkadaşlar.
Ve bugün ToyBox açacağız. Ben 3 tane aldım, o 2 tane aldı. Ve arkadaşlar markete gittik, böyle seçtik, ağırlarını aldık bilerek. Şimdi açmaya başlıyorum.
Arkadaşlar ses bile çıkmıyor yani, sallıyoruz.
Benden çıkıyor.
Benden hiçbirinde çıkmıyor. Hadi başlayalım.
Karıştırmayalım. Çünkü ikimiz de kendimiz için ayrı ayrı çektik. Bu arada şu anda sitenin içinde dışarıda çekiyoruz. <laughs> Ama ben yine bağırarak konuşuyorum da açamıyorum abi.
Ben açtım bile.
Açılmıyor ki benimki. Of, sakızlarını da çiğneyelim mi?
Seninki 3 tane olduğu için ben senden biraz sonra açacağım. Şu an açıyorum.
Anne.
Yırttım direkt.
Ben
Gerçekten hiçbir gram ses çıkmıyor.
ses kaydedici çıkarsa teklif sunarım Zeynep MSP'de.
Zaten
Arkadaşlar pardon, kamerayı oynattı Zeynep.
yanlışlıkla oldu arkadaşlar, özür dilerim.
Sakızları saklayalım bence. Az sonra çiğneriz.
Öncelikle ablam gibi gördüğüm arkadaşımın açmasını istiyorum.
Açıyorum.
Çünkü onunki arkadaşlar benimkinden bir tık fazla olduğu için o 3 tane aldı.
Ben 3 tane aldım.
Ben 2 tane almayı tercih ettim.
Arkadaşlar paketi bu şekilde. Bu arada çok şirin bir şey çıktı.
Benimki de çok şirin arkadaşlar, görüyor musunuz?
Ay!
<laughs> Şu biraz kötü olabilir ama diğeri çok şirin.
Ay
Arkadaşlar önce
abi bunun aynısından bende var.
ablamın toka mı?
Evet.
Arkadaşlar önce ablamın bir tane benden daha önce açmasını istedim.
Aman en azından renkleri farklı arkadaşlar.
Çünkü arkadaşlar o 3 tane aldı. Ben de 2 tane aldığım için şu an sakızları görmüş olduğunuz üzere kenara koyuyorum.
Şimdi açabilirim ben.
Önce arkadaşım.
Sen hangi rengi açtın? Pembeyi.
Şimdi sen bir daha aç, beraber açalım bunu da.
Şuna hiç ses gelmiyor. Bundan da biraz geliyor.
Bundan hiç gelmiyor.
Ses kaydedici çıkmazsa çok üzüleceğim.
Sarı. Bundan da hiç gelmiyor.
Aa, maviden pembe çıkmıştı ya. Pembeden de mavi çıktı.
Açayım hadi. Sakızları da sonradan şey yapacağız.
Arkadaşlar gösteremiyoruz ama birazcık.
Açıyorum. Ben de gösteriyorum. Şu an çıkartıyorum arkadaşlar.
Ay çok şirin.
Şu çok şirin. Benimki de şu da çok tatlı bence arkadaşlar.
Nerede kız benim şeyim? Açıyorum. Umarım güzel bir şey çıkmıştır. Bir şey diyeceğim.
Çıkarayım mı?
Açamıyorum.
Şu an arkadaşlar çıkarıyorum.
Yine aynısı çıktı.
Pencere vurdu. Ana ben de aç.
Arkadaşlar nefret ediyorum.
Aa, bu ne? Şu an arkadaşlar bir şey çıktı.
Ciddiyim, bir daha açmayacağım.
Hiç çok merak ettim, bu ne? Şu an arkadaşlar çok değişik 3 tane parça çıktı.
Ses kaydedici ümidiyle açtık.
Şöyle göstereyim.
Bir dakika versene bakayım, merak ettim.
Bakalım kullanalım.
Bundan hiç ses çıkmıyor. Bundan...
<gasps> Çok güzel. Şöyle bir şeymiş arkadaşlar.
Aa, bir dakika versene, bir dakika versene lütfen lütfen, merak ediyorum ben bunun ne olduğunu biliyorum.
Açılıp kapanabilen. Çok güzele benziyor.
Yüzük arkadaşlar, bunu ben biliyorum. Böyle yüzüğü şuraya.
Ya keşke rengi turuncu olmasaydı.
Ne sorun olmaz.
Çok. Ama kötü de değil o kadar yani. Oraya tak aşkım.
Abi takılmıyor.
Ben takayım kanka.
Tak.
Şu an arkadaşlar görüyorsunuz şurası şuraya geldi.
Kanka sakızlardan ben çiğneyeceğim.
Şura gerçekten girmiyor.
ToyBox neden bu kadar kötü?
Gerçekten girmiyor şu an arkadaşlar. Şu an kaçıncı denemem kim bilir. Aha girdim. Şöyle tatlış bir kalpli bir şey arkadaşlar. Şöyle takıyorsunuz. Burası açılabiliyor. Buraya bir şey koyabilirsiniz. Örneğin metal para gibi. Evet, bunu beğendim. Ama şu an parmağımdan çıkmıyor. Ay. Gerçekten parmağımdan çıkmıyor. Çıkarmaya
Sonuncudayız arkadaşlar.
Hadi. Bunun
Hiç mutlu değilim.
ben hala sakızları çiğnemedim. Sakızları videonun sonunda çiğneyeceğim. Tam 3 tane oldu değil mi o tokadan? Çünkü arkadaşlar izleyenler vardır. Arkadaşımın kanalı daha dün bir video yayınlamıştı.
Bugün bir tane daha yayınlayacağım.
Toy Box açtım diye. Bugün daha yayınlıyor. Aa, mavi benimki de. Aa, aynı aynı.
Hiç ses çıkmıyor.
Arkasını göster. Hayır, diğer arkası.
Aynı paket.
Bakın arkadaşlar gösterelim. Arkadaşımla aynı paket çıktı. Arkaları da aynı. Çok tatlışlar ya. Ay inşallah.
Ya lütfen güzel bir şey.
Şöyle arka kameraya doğru açıyorum arkadaşlar.
Aynısı.
Aynısı mı gerçekten? İçinde de aynı çıkmaz. Aa, bana ne çıktı? Bana da mı aynısı? Bana da toka çıktı şu an arkadaşlar.
Aynı rengi hatta. 4 tane oldu.
Şöyle bir toka.
Şu şekilde.
Aslında hoş. Biz niye gittik ya? Niye bunu aldık? Biz de ses çıkmayanı aldık arkadaşlar. Şu tarafa galiba.
Para boşa gitti.
Of.
Geri iade etmiş gibi bir şansına sahip.
Yok. Bu böyle mi? Ters mi taktım ben arkadaşlar?
Doğru.
Ters mi taktım?
Bilmiyorum ki ben de.
Ters mi taktım arkadaşlar? Aranızda bilenleriniz varsa yorumlara yazsın.
Arkadaşlar yalan. Çıkmaz bence ses kaydedici.
Ama çıkanlar var gerçekten. Şunu çok beğendim ya.
Ben kızı da mı aynı?
Şöyle böyle hazineli bir şey.
Her şey aynı.
Bir yüzük. Aslında hoş, tatlı bir rengi var. Ama kullanılıyor gözüküyor.
Zeynep, bana 2 tane bundan versen verir misin?
Bende de ondan var canım, maalesef veremem. Şu an sırada sakızlarımız çiğniyor.
Bende bileklik de var. Nefret ediyorum.
Şimdi bakalım.
Bir daha açmayacağım.
Aa, diğer sakızım heh, buradaymış.
Gel sakızları çiğneyelim bari.
Ay, sakız paketine yapışmış arkadaşlar. Boyası da çıktı biraz, görüyorsunuz şu kısmı.
İkisini de çiğneyelim mi?
Sarı bir sakızı var. Güzel olacağını düşünüyorum. Biraz kaşar peynirine benziyor arkadaşlar.
Ağzımdan alma lafı.
Gerçekten kaşar peynirine benziyor. Sakızının tadı çok güzel ama oyuncağımın birinden memnun kalmadım.
Ben dördünden.
Çünkü arkadaşlar gerçekten benim saçım kısa olduğu için ben toka kullanmıyorum.
Bana ver. Aynısından 4 tane olmaz mı? MSP'de takaslayalım bu tokalardan birine.
Olur.
MSP'de bana piksel verene veyahut da başka bir şey verene bu tokayı veririm. 3,5'a aldık. İnkılabı falan 1 liraya satıyorlar ya MSP'de.
Buna ne verilir acaba? Çok hoş. Takas yapılmalık bir şey.
Bunu da yiyelim, hadi gel.
Bu toka arkadaşlar tatlı.
Hadi gel Zeynep, yiyelim.
Dur bir takayım hele şunu.
Onu takmayacağım.
Nasıl takayım?
Takılmıyor ki, kullanılmıyor. Bana da olmadı. Hadi yiyelim ya. Video kapatacağım şimdi.
Şu şekilde kullanılıyormuş arkadaşlar.
Çok mutsuzum.
Aslında hoş ama o kadar da iyi denilmez. Şöyle.
Bir versene.
Böyle.
Ben ne düşünüyorum ki? Hı.
Aynısı bende de var.
Şöyle bir fotoğraf çıktı arkadaşlar. Bu kim ya?
Ben Lisa'ya benzettim bir.
Lisa'ya benziyor mu arkadaşlar? Arkadaşım Lisa'ya benziyor dedi.
Lisa değil de ismi neydi? Bir Blackpink karakterine benziyor.
Jisoo.
Hah, ona benziyor.
Aslında o kadar da benzemiyor. Jisoo'ya benziyormuş arkadaşlar.
Hadi yiyelim sakızlarımızı.
Hadi diğer sakızımın dövmesini de yapalım mı?
3, 2, 1. Hadi yiyelim. Üçgen peynir.
Evet, çok iyi. Sakızımı yuttum. Kaşar peyniri. Vıy vıy vıy.
Mal.
Neyse üflersin.
Sakızım düştü. Nasıl yiyeceğim ben bunu?
Üf üf yap. Üf üf. Ben yiyorum.
Ben yemeyeceğim. Yemeyeceğim ben.
Taze bir. Arkadaşlar pencere çarpıyor, o yüzden özür dileriz.
Ben yemeyeceğim arkadaşlar.
Taze bir kaşar peyniri.
Ben yemeyeceğim.
Buraları da biraz fazla dağıttık.
Ben de eski sakızlarımı çiğnerim. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.